Evet. Kaldı 3. Maçtan önce sloganımız 4 maçtı. Birini kazandık ve ciddi de bir fark elde ettik. Şimdi kaldı 3. Bunu şunun için söylüyorum. Hiçbir şekilde önümüzdeki hafta İspanya'ya bu farkı korumak amacıyla gitmeyeceğiz. Gidip kendi basketbolumuzu, normal basketbolumuzu oynamaya gideceğiz. Biz Gran Canaria takımından daha üstün bir takımız. Bugün de zaten maçın tamamında ilk periyot savunmada çok hata yaptık ki onu konuşmuştuk. Özellikle pota altını iyi kapatmamız gerekirken ikili oyunlarda 24 sayı verdik ilk periyot. Ama ondan sonra savunmamızı toparlayınca özellikle Chuck Davis, Lasme ikilisiyle iki uzunla oynamaya başladıktan sonra maçın tamamında hep kontrolü elimizde götürdük. Maçtan önce biliyorsunuz 21 demiştim, 21 sayı demiştim. Bunu şunun için söyledim özellikle. Bu tip maçlarda iç sahada oynarken özellikle 7, 8, 9 sayıya gelince bir rahatlama olur ilk maçlarda, gerek takımda gerekse atmosferde. Bu rahatlığı takımın üzerinden kaldırmak, atmosferi sürekli olarak diri tutmak için 21 demiştim. Aslında çok da yaklaştık. İki defa 19'dan döndük biliyorsunuz. 19 sayıya kadar geldik. Çok dış atış kaçırdık bu akşam. 25'te 7, 18 tane üçlük kaçırdık ki bunlardan özellikle Caleb Green'in atışları bomboş atışlar. Sinan Güler'i hiç kullanamadık. Daha maçın 5. dakikasında 3 faule ulaştı. Lasme'yi fazla kullanamadık. O da faul problemine girdi. Aslında şu var. Tabii ki böylesine bir atmosferde hepimizin beklentisi en azından bir ya da iki tane bizim için daha tolere edilebilecek hakem düdüğüydü ama bunun tersine oldu. 3 tane çok kaliteli hakem vardı bu akşam ve onlar da biz bu atmosferden etkilenmeyiz bir havası yaratmak için iki tane bence özellikle Lasme'ye çalınan 3. faul ve daha sonrasında da pota altında Chuck Davis'e çalınmayan üst üste iki tane, üç tane faul. Hakemlerin burada tamam burası çok güzel bir atmosfer ama biz de Euroleague'in 3 tane iyi hakemiyiz görüntüsünü gösterdi. Bunu şunun için söylüyorum. Aynı hakem kalitesini İspanya'da da bekliyoruz. Artık bu bir yarı final. Normal bir grup maçı değil. Hakemler kaliteli oluyor, takımlar kaliteli oluyor. Aynı hakem üçlüsünü aynı tarzda, aynı seviyede saha şartlarından, deplasmandan etkilenmeyen hakem üçlüsü olursa biz de gene İspanya'ya gidip normal bir şekilde oyunumuzu oynayacağız ve dediğim gibi orada kesinlikle farkı korumak için değil, kendi basketbolumuzu oynayıp oradan da galibiyetle dönüp buraya finali oynamak için geleceğiz. Özellikle bu maçın biletleri çıktığından beri biletleri tüketen, burayı hınca hınç dolduran taraftarımıza teşekkür ediyorum. Bilet bulamayıp veyahut da İstanbul'un uzak yerlerinde, Anadolu'da olan milyonlarca Galatasaraylı'da eminim kalpleri bizimle birlikte attı bu akşam. Atmaya devam etsin. Bu kupayı inşallah biz Türkiye'ye, Galatasaray Müzesi'ne getireceğiz.
Sondan başlayayım. Durdurmak için yapmamız gereken ikinci yarı oynadığımız bizim normal, kontrollü, savunmayı içeriği iyi sağlam tutan, hücumda topu çevirip içeri dışarı oyunu yapan basketbol oynamak. İlk yarı tabii ki biz atmosferin de etkisiyle <clears throat> baskılı oynamaya çalıştık. Tempoyu biz arttırmaya çalıştık. Zaman zaman bunda da başarılı olduk ama onlara da çok sayı atma şansı verdik. Fakat kötü bir savunma yaptığımız ilk yarının sonunda biz devreye gene 7 sayılık bir avantajla girdik. Onun için soyunma odasında şunu konuştum takımla. Tamam, baskıyı yaptık, tempoyu arttırdık. Şimdi duruyoruz. Normal kontrollü bir şekilde kendi physical oyunumuzu oynuyoruz. İkinci yarıda bunu oynadık ve dediğim gibi 3. periyotta ciddi bir üstünlüğümüz oldu. Aslında yani iki tane boş üçlüyü kaçırsak maç 20'ye de gelecekti ama bu seviyelerde 14 sayı çok ciddi bir fark. Dediğim gibi yani bugün ikinci yarıda özellikle maçın 3. periyodunda oynadığımız basketbol tarzında bir basketbol oynayacağız. Hiçbir şekilde bu farkı kafamıza takmadan ama tabii ki akıllı oynayarak, yani hızlı hücumu iyi oynayan bir takım. Ama biz de illa topu tutacağız diye yani en fazla 24 saniyemiz var topu tutabilecek. Onun için biz de normal kendi physical basketbolumuzu oynayacağız. Top kaybı yapmamamız gerekiyor. Bugün birkaç tane ekstra top kaybı yaptık. Özellikle McCollum'u çok sıkıştırıyorlar. Alen Omic çok çıkıyor oralarda ve küçük kalıyor. Onun tedbirlerini alacağız. Yani bu maçın analizini, taktiksel analizini yapacağız ve İspanya'ya o şekilde gideceğiz. Ama tabii ki kilit burada gene savunma olacak. Davis'i aslında tabii ki pota altında sırtı dönük oyunu onu 4 numara olarak daha çok kullanmayı planlıyoruz ve Gran Canaria'nın 4 numaralarına karşı da ciddi bir üstünlüğü var oradaki becerisiyle. Ama bugün Lasme'nin erken faul problemine girmesiyle bu sefer Alen Omic'e karşı özellikle yüzü dönük çabukluğunu kullanarak hücum etti. Aslında Alen Omic de bize pota altında ciddi anlamda sıkıntı yaratıyordu ama neyse ki çok fazla oynamadı yani. Maç Alen Omic'in olmadığı dakikalar bizim açımızdan daha verimliydi. Özellikle savunmamız açısından daha rahat ettik. Yani İspanya'daki maçta tabii ki onlar da bu sefer aynı baskıyı uygulamaya çalışacaklar. Ama biz de sonuçta dediğim gibi bugün biz Sinan Güler'i hiç kullanamadık. Yani şimdi Sinan bu kadar tecrübeli bir oyuncu, A milli takımımızın kaptanı mutlaka İspanya'da daha fazla verim verecektir. İspanya'da bu ikili sıkıştırmalara karşı boş atışlardan yani iki tane, üç tane daha soksak ki 25'te 7 çok düşük bir yüzde. Yani 25'te 9, 25'te 10 atsak zaten o sayıyı da buluruz. Ama tabii ki dikkat etmemiz lazım. Bu da bir gerçek. Sonuçta onlar da Kendi sahalarında bu sayı farkını kapatmak için olağanüstü bir efor sarf edecekler. Ama biz kontrollü basketboldan maçı kazanmak için oynayacağız. Yani farkı korumak için değil, maçı kazanmak için oynayacağız. Ama tabii maçı kazanacağız derken de bugün ilk devre yaptığımız tempoyu orada taktiksel olarak yapmayacağız. Zaten ona ben çok sinirlendim ilk periyotta. Maç öncesi hazırlığımız daha sonra yapmış olduğumuz savunmaydı. Yani özellikle o ikili oyunlarda uzun biraz arada kalsa bile özellikle ters taraftaki oyuncuların içeriye kapatmalarıydı. Bunu yapmadık maçın ilk devresinde. Yani ters tarafta kalan iki oyuncumuz sürekli dış atış yiyeceğiz korkusuyla orayı boş bıraktılar. Ama daha sonra özellikle de ilk periyodun sonundaki o arada 2 dakikalık arada bunu konuştuk ve bunu düzeltme yoluna gittik. Ondan sonra da bir daha o şekilde ilk periyot dediğimiz tarzda basket yemedik. Aslında bugün işte 4 numaradan ekstra üçlük yedik. Yani bir tane köşeden Aguilar soktu. Baez'in attığı iki tane zor atış var. O atışları yedik. Onun dışında savunmamızın gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Özellikle ikinci periyodun başından itibaren. İlk iki maçını çok iyi oynadı biliyorsunuz. Hem bir zannediyorum Karşıyaka maçıydı. Daha sonra da buradaki bir lig maçında hatta 6'da 5 üçlük soktu Uşak'ta oynadığımız lig maçında ama bir formsuz bir dönem geçiyor. 3 maçtır bize skor anlamında katkı vermiyor ama atar üzerinden tecrübeli bir oyuncu. Üzerinden sakatlığıyla ilgili herhangi bir problem yok. Rotasyonda da aslında gerekli dakikaları da daha alıyor yani daha ilk periyottan itibaren gerekli şeyleri de alıyor.